A B D Başkanı Biden'la İsrail Başbakanı Netanyahu arasında soğuk rüzgarlar esiyor. Biden'ın Gazze'de ateşkes konusunda Netanyahu'yu son kez uyaracağı iddia ediliyor.
İsrail'in Gazze'ye düzenlediği saldırılar ebedi dostu A B D ile aralarında soğuk rüzgarların esmesine neden oldu. A B D Başkanı Joe Biden, Gazze'de ateşkesin hala sağlanamaması nedeniyle İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu ile kırılma noktasına yakın olduklarını söyledi.
Illegal to describe immigrants last night, sir?
Well, I probably, I don't regret
Ramazan öncesinde Gazze'de beklenen ateşkes sağlanamadı. Durum Biden üzerindeki seçmen baskısını da arttırdı. Birliğin durumu konuşmasının ardından kameraların kayıtta olduğunu fark etmeyen Biden, Netanyahu ile kırılma noktasına yakın olduğunu söyledi. Bibi takma adıyla bahsettiği Netanyahu'yu Come to Jesus konuşması yapmaya yakın oldukları konusunda uyardığını belirtti.
I know Great Secretary of State but I wanted to personally
Come to Jesus bir Amerikan deyimiydi ve yanlış yola giden birisine yapılan son uyarı anlamına geliyor.
including children. You said, imagine what those children hiding.
Biden'ın konuşması sırasında Gazze'de otuz binden fazla Filistinlinin öldürüldüğüne dikkat çekmiş, bunların çoğu Hamas üyesi değildi, binlerce masum kadın ve çocuk öldürüldü demişti. İtiraf niteliğindeki açıklama Filistin yönetimi tarafından memnuniyetle karşılandı. Biden'ın sözlerinin Filistin Devlet Başkanı Mahmud Abbas'ın iki devletli çözüm ve bu yolla uluslararası ve Arap ülkelerinin meşruiyetinin sağlanacağı yönündeki açıklamalarıyla örtüştüğü vurgulandı.